Aziz İstanbullular, AK Parti'nin adayı Sayın Kurum çıkmış diyor ki sadece İstanbul. Daha en başından gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklemiş. İstanbul sadece İstanbul değildir. İstanbul Türkiye'dir. Ayrıca hiçbir şartta bu sözü söylemeye yüzünüz olmamalı Sayın Kurum diyoruz. Hem İstanbullu vatandaşlarımızı üç kuruşa muhtaç bırakacaksınız, hem de sadece İstanbul diyeceksin. Hadi oradan, hadi oradan. Siz değil misiniz insanlığımızı, İstanbul'da yaşayan insanlarımızı fakirliğe mahkum edenler? Siz değil misiniz bu kadim şehrin sokaklarını kirleten mafyalara geçit verenler? Siz değil misiniz deprem gerçeğini göz ardı ederek bu şehri gökdelen adı altında, gökdelen adı altında beton tabutlarla donatanlar? Sizsiniz ve göreceksiniz, İstanbul sizi bir daha iş başına getirmeyecek.